Siyaseti, dünya politikalarını dinin dışında bir iş olarak görenler, siyasetteki bin dört yüz seneden beri birikmiş olan gruplaşmalar ve benzeri sorunları şahısların hataları değil de siyasetin kendisinden kaynaklanan ve ebedi çözülmeyecek sorunlar olarak görüp kaçanlar, siyaseti de yani insan idaresini, devlet idaresini, dünya üstünlüğünü namaz gibi Allah'ın bir emri ve sınavı olarak görmeyenler birinci suçludur. Birinci derecede suçludurlar. Çünkü siyasetten uzak kalalım, bulaşmayalım derken küfür kendi ülkesindeki siyaset kadar Müslümanların yaşadığı topraklardaki siyasete de hakim oldu ve neticede Müslümanların Gazze'sini, Mescid-i Aksa'sını, maazallah, Mekke'sini, Medine'sini bile müdafaa edemeyecek hale gelmesine sebep oldular. Biz Gazze'den önce siyasette perişan olduk. Siyaseti sahiplenemedik. Siyaseti sahtekar, yolsuzluk ve benzeri işlere bulaşmışların işi olarak gördük. Abdestsiz namaz kılanlar yüzünden, kıbleyi yanlış hesap ettiği için yanlış namaz kılanlar yüzünden namazı bırakmadık ama hatalı işler yapan siyasetçiler yüzünden siyasetten uzak durduk. Sonuç ne yazık ki böyle oldu.